Merhaba arkadaşlar, ben Emre Özkan. Bugün sizlerle birlikte Skype nasıl indirilir, kurulur onu göstereceğim. Sesi biraz boğuk gelebilir. Çünkü benim burundan bir rahatsızlığım var, burun kısmından. Geniz eti yani her insan olabilir. Ama bazı insanlarda vardır belki, bilmiyorum ama size hızlı ve çok hızlı anlatmaya çalışacağım. İyi seyirler diliyorum. Yani benim yaptıklarımı yapıyorsunuz. İlk önce bir Google web sayfamızı açıyoruz. Google. Yandex kullanmıyoruz ama yine de gelmiş. Nasıl olmuşsa indirmişiz artık. Google'dan Skype indir yazıyoruz. Çıkıyor. Masaüstü için Skype'i indirin. Hemen tıklıyoruz. Buralarda bakıyoruz işte ayrıntıları, işte burada nasıl detayları açıklamış Skype. Windows için Skype. Tabi bunları aldırma, ben önceden indirmiştim. Bunu iptal ettim ve bu yine de indirdi şak diye hemen. Sonra Skype seti bu işte ya buraya gelecek ya da bilgisayarda karşıdan yüklemelere gelecek. Kesinlikle karşıdan yüklemelere gelecek. Hemen Skype setup'a tıklıyoruz. Çalıştır diyoruz. Bekliyoruz. Mikrofon sallandı yalnız biraz, biraz da. Burada birçok dil seçeneği var. Biz Türkiye'de olduğumuz için Türkçe. Tabii siz de Türkçe seçeceksiniz. Skype tıkla ve konuş. Böyle şeyler. İşte böyle böyle ayrıntıları size okursanız. Lütfen Skype yüklenirken bekleyin. Birkaç dakika alabilir. Skype yüklenince ben videoyu devam ettireceğim. Evet, Skype yüklenmiştir. Şu sol alt köşede Skype yüklendi. Tabii ki bende olduğu için yani sildim. Sizin için sildim. Geri yükledim. Şimdi geri yükledim ben. İşte buradan arkadaş eklemek istiyorsanız şu artı tuşu. İşte şimdi size şey yapmanız lazım. Skype çıkınca, böyle mavi ekran çıkınca sağ alt köşede şuralarda yani buralarda Facebook üzeri bağlan. Facebook üzerinden bağlanacaksınız. Siz orayı biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz olan bilmiyorum ama oraya tıklayacaksınız ve Facebook üzerinden arkadaşlarınızla sohbet edeceksiniz. Yani sizin şey almanız, kaydolmanıza gerek yok. Arkadaşlarınıza buradan Facebook'tan arayacaksınız mesela Cafer, Hakan, Mehmet gibi gibi. Artık onlar size kalmış. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.